Evet arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimleri olarak canlı yayında sizlerleyiz ve canlı yayında şifanıza vesile olacağız. Canlı yayında sizlere beşinci boyutun bütün bilgilerini aktaracağız. Bugüne kadar hayatın bildiğiniz hayat olmadığını anlayacaksınız. Bugüne kadar insanlığın sadece bir damlacık su kadar bilgiyle yetindiğini, oysa okyanusun sonsuz ve sınırsız bilgeliğinden faydalanmadığını göreceksiniz. Refik Korkmaz eğitimleriyle sonsuz ve sınırsız okyanusların bütün bilgilerine nasıl rahatlıkla kavuşacağınızı öğreneceksiniz. Bizim eğitimlerimizde biz ruh gözümüzün bize sağladığı bütün imkanları kullanarak bilgiye ulaşıyoruz. Ve sevgi Türkmen. Arkadaşlar, bizim eğitimlerimiz üç modülden oluşuyor. Her modül bir gün ve bunu veren sekiz bin eğitmenimiz var. sekiz bin eğitmenimizden eğitimlerimizi talep edebilirsiniz. Hoş geldin Sevgi. Haydın bre. Bu bugün karar verdiğim, bugün keşfettiğim bir yöntem oldu. Ve bu bence bütün dünyaya yayılacak ve inanılmaz bir heyecanı, güzelliği var. Gözünüzü yumunuz. Bir arkadaşımızın ismini yazacağım. Hı. Arkadaşımızın ismini yazıyorum. Yazdım. Ve ben bir isim yazdım. Bu şu an bizi izleyen bir arkadaşımızın ismi. Lütfen bu ismin manası size gösterilsin. İsmin manası gösterilsin. <coughs> Arkadaşlar, bu yankılanan sesin ne olduğunu merak edenleriniz var. Bu bizim ürettiğimiz yüksek güç, yüksek enerji. Beşinci boyuttan boyutumuza bir yankılanma, bir enerji aktarımı. Bu isimle ilgili bilgiler aksın size. Ne görüntüsü aldınız?
Görüntü geldi mi? Oh. Görüntü geldi mi?
Hocam böyle bir yani her yer bir kar- karanlık oldu. Sonra böyle e, minik minik böyle ışık parçaları, yani nur parçaları yağıyor gibi, kar yağıyor gibi oldu. Böyle bir görüntü oldu.
Hı hı.
E, daha sonra o, o bir e, bir e, yüksek bir yer e, görüyorum şimdi.
Hı hı.
Ve orada e, e, bir yüksek bir dağın tepesinde bir bayan, yani çok böyle aydınlık bir yerde duruyor ve böyle bir e, e, o oradan bir yerlere ufku görmeye çalışıyor.
Tamam. Ve görsün bakalım neymiş ufukta. Arkadaşlar demin sorduğunuz o yankılı ses yüksek enerjiden. Zümrüdüanka olunca, Zümrüdüanka'nın kalbi bizimle olunca, Zümrüdüanka'nın kafatası bizimle olunca ve sesimiz boyutlar arasında yankılanır. Haydi lütfen bak, ben bir isim yazdım, bu ismin manası gelsin dedim. <clears throat> Yüksek bir tepede bir kadın ufka bakıyor dedin ve ufukta ne görüyor?
Oh, elhamdülillah.
Yani e, yüksek semaları izliyor böyle kadın. E, o hani güneş batarken ki o hani e, oluşan manzara var ya.
Ne var manzarada?
E, <clears throat>
Kadın manzarada ne görüyor?
o ahenk, o ışıkların dans, yani böyle şeyini görüyor, dansını, renklerini görüyor. Uf, gözünü yükseklere yani dikmiş, böyle rüzgar esiyor, uçuş uçuş e, kıyafetleri. E, ve
Evet, en belirgin şey nedir bizim yazdığımız isimle alakalı? Belirginleşsin.
şimdi e, güneş batıyor, o e, güneşin batışını seyrediyor, o manzarayı, o semaları seyrediyor, ufku. Ve şimdi ay doğdu.
Güneş, güneş nerede batıyor? Güneş neyin üzerinde batıyor? Aslında bunu düşünecek çok şey yok. Hani güneşi görüyorsunuz ya, güneş neyin üzerinde batıyor? Güneşin battığı, güneşin battığı yeri bize tarif edin.
Güneş var. Yani dağ var, dağın arkasında deniz gözüküyor, sema gözüküyor, renkler gözüküyor ve güneş orada yok oluyor.
Tamam, tam da işte hani anlatın demekteki kastım buydu.
Denizin,
Anlattınız ya. Heh. Şimdi aradığımız isim şimdi en belirgin şekilde o manzarada öne çıksın, parlasın. Hangisiymiş yazdığımız isimle alakalı orada görünen?
deniz gözüküyor.
Evet. Bizim
Net olarak deniz var
Heh. Tamam.
ve ay var.
Tamam, yeterli. Lütfen ekrana bakar mısın? Derya'ydı bu isim. Derya ne demek?
Deryalar yani denizler, denizleri seyrediyor kadın.
Evet.
Der, der, deryalara dalmış derler ya.
Hı. Derya demek, deniz demek ve bu burada derya yazdığını bilmiyordunuz.
Hiçbir fikrim yok.
Ve deryanın manasını öğrendiniz. Öğrendik aynı zamanda. Derya demek deniz demek. Derya kuzuları derken deniz kuzuları denir, yani balıklar anlatılır. Türkçesi deniz ve Arapçası derya, Farsçası bahr. Evet, derya dedik, deniz geldi. Ve bir de sadece deniz olarak değil, daha geniş bir anlamı var. Açık ufuklar, derya, deniz ve onu kaplayan, onu kapsayan ufuk genişliği demek.
Evet.
Hani deriz ya, senin ne geniş fikrin var, derya denizsin sen, ne kadar geniş bilgin var, sen bir deryasın. Derya demek sadece suyla sınırlı değil, güneşle, ayla, uzayla, ufukla, hayalin alacağı bütün genişliklerle ilgili demek derya. Ve bunu ruhunla buldun. Refik Korkmaz eğitimleri, ruhla bilgiye ulaşma eğitimleri. Arkadaşlar, valla ister inanın, ister inanmayın. Ya da ya şimdi inanın ya sonra inanın. Bizim eğitimlerimizi aldıktan sonra siz bedeninizdeki bütün iç organları en net biçimde görebilirsiniz. Annenizin, babanızın, çocuklarınızın bütün her bir hücresini en net biçimde görebilir ve şifalandırabilirsiniz. Vesile olursunuz. Ve ayrıca bakın bu sesler beşinci boyuttan gelen sesler, boyutlar arası yolculuk. O sesler zümrüdüanka'nın ruhumuzla desteklenmesi sesi. Bizim eğitimlerimizi aldığınızda neler neler bilirsiniz. Söylememe hiç gerek yok ki Allah'ını seversen. Hiç geç kalmayın. Bir an önce Refik Korkmaz eğitimlerini almak sizin hayatta kendiniz için yapabileceğiniz en güzel iş. Sevgi. Eğitimlerimizi Sevgi Türkmen senden almak isterlerse telefon numaranı söyle lütfen.
Tabii sıfır beş yüz otuz beş sekiz yüz yirmi dört otuz iki seksen dokuz.
Heh. Arkadaşlar bizim eğitimimizi sadece Sevgi Hanım vermiyor. Ben şimdi Sevgi Hanım'ın kanallarını rica ettiğim için Sevgi Hanım'ın hep numarasını istedim. Diğer programlarımızda diğer eğitmen arkadaşlarımızı rica edeceğiz. Konuk olmalarını isteyeceğim. Ve konuk olan arkadaşlarımızın da numaralarını duyuracağız. Bunu Derya'ya ait video olarak bırakalım. Kapatalım, hemen yeni bir isim için yeni bir video başlatalım. Kapatıyorum.